Gerçekten ilginç. Selamünaleyküm dostlar. İki orman var karşıda. Bir anlaşmazlık oldu orada ama ne oldu anlamadım. Bu da Matilda'ya canlandır almış. Ulan zaten çalıdan çıkmasan yetiyor. Ya bizi trollüyorlar ya da güzel bir maç olacak. Geçen bizim Serhat'la Doraris var ya, hani arada söylüyorum takip edin diye. YouTuber o da. Aynı zamanda çok iyi orman oynuyor. Bütün her şeyi çok iyi oynuyor da ormanı çok daha iyi.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Onunla İran 70 Zaska mı denk geldik? Bir şey oldu.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Abi herif bronz aldı lan.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu sefer doğru iteceğim. Çalıya iteceğim.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Kan.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Wow. Aha. Layla da XP'ye gitmiş.
Her şey imparatorluk için.
Aha onu çekemedim lan. Niye?
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Yine çekemedim ya.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Niye çekemedim ben anlamadım ya. Allah Allah. Oğlum bu Layla'nın aşağıda ne işi var ya? Ne bileyim ya. Epiklik gerçekten zor ya. Sıkıntıları çok yani. Kral aman orada öleyim deme.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez. Gerçek bir adam asla saklanmaz. Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Ulan Moskova nasıl vurdun o kadar?
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Efendim anne.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ne oldu anneciğim, hayırdır?
Karanlığa yer yok.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Güle güle.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Gerçekten hiç göremedim seni.
Düşman katledildi.
Savaş yalnızca acı getirir.
Lan ölme.
Arkadaşın katledildi.
Yapma be. Yapma be.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Bayağı bir geri çıkarmam lazım ama.
Gerçek bir şövalye asla öl demez. Karanlığa yer yok.
Katledildi. Geri çekil.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam. Biz masumların kalkanıyız.
Düşman katledildi.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Düşman katledildi.
Işık düzeninin öncüsü ol.
2'de 2.
Karanlığa yer yok.
Düşman katledildi.
Aslanım benim be.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kral çok da zorlamayalım bence. Zaten iyiyiz yani.
Katledildi.
Bu haberler ne yaptı ben gerçekten anlamadım. Aşağı çekmedim bu arada. Garibim şeye Layla'ya hiç gösteremedim kendimi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir. Karanlığa yer yok. Savaş yalnızca.
Ana öldüm. Ben ölür müyüm lan? Ölümsüzdüm ben normalde.
Katledildi.
Niye öldüm ki lan şimdi? Şaka yapıyorum. Kaşındım resmen. Kaplumbağayı salın bence. Kaplumbağaya gelirler. Hata yaptık. Olur öyle şeyler.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam. Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Takımın bir kule yıktı.
Her şey imparatorluk için.
Hadi be.
Vatan karanlığa yer yok.
Burada kimse yok mu lan?
Saldır!
İmparatorluğun olduğu yer.
Arkadaşın katledildi. Katledildi. 3'te 3.
Adam Moskov ne oynuyormuş lan?
Katledildi.
Helal olsun çocuğa.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Helal olsun çocuğa. Tigi çok seviyorum ya. Çok az ölüyor ya. Lan bir Atlas oynayayım dedim geçen. Nasıl düşürmüşler herif. Tamam stun'ı mıtanı var. Yavaşlatıyorsun adamı veremediyorsun ama. Daha adama gidene kadar ölüyorsun az satayım ya. Dedim bu olmaz.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi.
Aferin aferin. Boş ölseydim vallahi küfür ederdim ha.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Bu oyunu sesli oynamanın avantajı dalıyorum diyebiliyorsun mesela. Burada saldır diyeceksin de adam görecek de görmeme ihtimali de var. Ama Freya biliyor diye girdim yani.
Takımın bir kule yıktı.
Başka zaman olsa girmem kule altına, ne işim var zaten.
Hazır değil. Ulti kullanıma hazır.
Karanlığa yer yok.
Seri katil.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdi.
Geri çekil. Geri çekil. Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Ne dolanıp duruyor oğlum? Şu versenize ya. Allah Allah. Kurda vermiyorlar. Oyun da bitti. Ne olduğunu anlamadım ben yani. Aha ben Moskova'ya olacak zannediyordum. Ben oldum mu? Şaşırdım. Ya versen bir yıldız daha şurada uğraşmasak eski efsaneyle ya. Evet. Bak genetik oynayamıyorsun diyenlere hitap ediyorum oyunu. Ha, bunlar bozacaktı, bozmadılar. Lalitler. İşte bu kararsızlık kötü. Ya şu bozma oyunu bir kaldırsalar artık ya. Harbi sıkıldım bu işten ya. Boz da boz. Giriyorsun maça bozuyorlar. Bir de günde 2 hakkım var diyorlar. Dostlar ID'miz burada. Oynamak isteyenler, sana maç oynamayı öğretin diyenler, tank oynamayı öğretin diyenler varsa lütfen eklesinler. Öyle işte. Görüşmek üzere.